Şimdi de tamam, bu elma iç kurdu çok zararlı bir kelebek, bir zararlı ama biz bununla nasıl mücadele edeceğiz? Ne yapalım? Nasıl bir mücadele edersek hem daha az ilaç kullanırız hem de larvaları, yani kurtçukları elmanın içerisine sokmayız. Şimdi öncelikle yapmamız gereken entegre mücadele sistemini iyi uygulayıp dünyadaki bu işle ilgili uluslararası mesela iyi tarım uygulamaları var. Global Gap dediğimiz bu iyi dünya çapında uygulanan sistemleri mümkün olduğu kadar uygulayabilirsek pazarlama yönünden çok ciddi avantaj sağlamış oluruz. Öğrendim ki burada yaklaşık 40 tane üretici iyi tarım uygulamalarına kayıt olmuşlar. İyi tarım uygulamaları çerçevesinde ben bunu duyduğum için de çok sevindim. İyi tarım uygulamalarına kayıt olduğu zaman onun belirli standartları ve de kontrolleri var. Ne zaman ilaç kullanacak, ne kadar kullanacak, ne yapacak, bütün teferruatıyla onların kaydının da tutulması lazım. Zaten üreticilerimiz de dedi ki, onlar da işin bilincinde, ya burada tüccarlar geldiğinde iyi tarım uygulamaları kaydınız var mı? İyi tarım uygulaması yapıyor musunuz diye soruyorlar. Yapanlarınkini öncelik tanıyıp onların meyvelerini alıyorlar dediler. Ondan dolayı da şu anda 30-40 tane üretici burada iyi tarım uygulamalarını uyguluyor. Bu çok sevindirici bir şey. Dolayısıyla buna dikkat etmemizde fayda var. Meyve bahçesi tesis ederken mümkün olduğu kadar elma ise elma bahçesi olsun. Kayısı ise kayısı bahçesi. Yani bir bahçede 40 tane değişik meyve olmasın. Çünkü neden? Birinden ötekine geçiyor, ötekinden ötekine geçiyor. Dolayısıyla bir zararlı veyahut hastalık her daim şey bulabiliyor, konukçu bulabiliyor, zarar vereceği bir şey bulabiliyor. O bakımdan mümkünse bahçelerimizi tek tip, elma ise elma, armutsa armut, bu şekilde tek türle şey yapmamız lazım. Şimdi geçen programlarda da söyledim ben. Yere dökülen yapraklar bizim için çok önemli. Çünkü gerek iç kurdu gerekse kara leke, bunlar iki büyük zararlı. Bunlar çoğu yapraklar da kışlıyor. Kışı orada geçiriyor. Şimdi bu yaprakları toplayıp yakıp veyahut imha edebilirsek ya da geçen hafta söyledik, bunu kükürtlü ve de bakırlı preparatlarla yapraklar dökülmeden bir hafta önce, genellikle buralarda Aralık ayı başı falan oluyor. O dönemde veyahut Kasım ayı sonu, bu dönemde bir %2'lik 3'lük dozda ilaçlama yapabilirsek hem zararlıyı öldürmüş oluyoruz hem hastalığı öldürmüş oluyoruz. Bu da önemli bir konu. Şimdi ambalaj ve depolama yerleri ne yakın olmamalı. Yani ambalajma depolama yerleri bahçelere çok yakın olmamalı. Çünkü buralarda çok rahatlıkla kışlama durumunu yapıyor. Yine bahçelerin dibine eğer yapraklar çok döküldü şey olduysa çok hafif Bakın yani çapa makinelerini derine daldırmadan sadece bu şeyleri karıştırmak maksatıyla, bu dökülen yaprakları karıştırmak maksatıyla çapalama işlemi yapılabilir. Yine zamanında tuzaklar kurabiliriz. Her ne kadar iç kurdu zararı var, onu zararlayan, onun yumurtalarını, larvasını, diğer şeyleri öldüren de birçok faydalı organizmalar var. Biz ilaçlama yaptığımız zaman bunları seçecek ilaçlar kullanmamız lazım ve mümkün olduğu kadar faydalı organizmalara zarar vermeyecek ilaçları seçmemiz lazım. Onun için ilaçlama sayısını da düşük tutmamız lazım. Mesela bunu hiçbir şey yapmasak yumurtalarını parazitleyen veyahut onları öldüren çok sayıda doğada başka böcekler var. Mesela trikogramma dediğimiz bir böcek var, faydalı böcek. Bunlar bunları parazitliyor. Dolayısıyla yumurtalarını öldürüyor. Öldürdüğü zaman çıkmıyor. Dolayısıyla bizim faydalı böcekleri de korumamız lazım. Bunun haricinde mesela çekici tuzaklar var. Erkeğini ya da dişisini tutup bunların çoğalmasını önlemeye yönelik tuzaklar asılabiliyor. Tuzaklar asılırken rüzgar yönüne dikkat etmemiz lazım. Rüzgarı mutlaka arkamıza almamız lazım. Ve bunların gelip bu tuzaklarda yakalandıktan sonra topluca imha edilebilir. Yine bu tuzakların içerisinde kapsüller olur. 4-6 haftada bir bunların değiştirilmesi lazım. Ya popülasyona da bakmamız lazım. Yani ya çok az bir iç kurdu var. O zaman belki hiç ilaçlamaya gerek yok. Yani belirli bir zarar eşiği var. Yani %2'ye kadar, yani saydığımızda diyelim 500 tane meyve saydık. Bu 500 meyve içerisinde 100 tane, 2 tane ise 500 meyvede 10 tane meyve iç kurduluysa ya buna hiç ilaç atmaya bile gerek yok. Yani belirli bir zarar seviyesine çıktıktan sonra ilaçlamaya başlamamız lazım. Çünkü orada belki parazitlenme çok iyi, belki biyolojik mücadele çok iyi işliyor. O zaman belki hiç ilaç atmaya da gerek yok. O bakımdan bunlara da dikkat etmemiz lazım. Peki ilaçlama zamanını nasıl belirleyeceğiz? Bu da bizim için önemli bir konu. İlaçlama zamanını bir, etkili sıcaklıklar toplamı, iki, cinsel çekici tuzaklarda yakalanan kelebeklere bakmamız lazım. 3, kültür kutularında ergin çıkışına. Tabii bunlar çiftçinin kendisinin, belki bazı çiftçilerimiz yapabilir ama bazı çiftçilerimiz yapamaz. Bunu tarım il müdürlüklerinde veya araştırma kurumlarında yapıyorlar. Yaptıktan sonra bunlar yıl içerisinde bunu takip ettikten sonra her bölge için her yerde şeyler var. Bunların takibatı yapıldıktan sonra diyorlar ki ilan ediyorlar. İşte falanca günü, filanca tarihte, filanca yerlerde, filanca bölgelerde iç kurdunun çıkması çok muhtemel. Bu zamanda bitkinize ilaç atın, bu dönemde üzerini kaplan. Zaten bu iç kurdu ilaçlarının etki süresi var bir de. Yani kimi 3 gün olur, kimi 5 gün olur, kimi 10 gün olur.
O dönemde bir defa ilaç attığımız zaman 10 gün sürece eğer yağmur falan yağmazsa o zaten bitkinin üzeri kaplı olduğu için kelebek yumurtayı bıraktı, yumurtadan larva çıktı. Larva hiçbir şekilde şeyin içerisine giremez. Çünkü dokunduğu zaman hemen ölür. O bakımdan ilaçlama zamanında bunu dikkat etmemiz lazım. Şimdi bu istasyonlarda nasıl yapılıyor bu iş? Maksimum sıcaklık, minimum sıcaklık. Bir gün diyelim bir günü 30 derece oldu. Minimum ne oldu? 10 derece. Bundan ikisini toplayıp ikiye bölüp 10 çıkardığımız zaman ki bu toplanıyor. Bu sonuçlar toplandığı zaman Ocak ayından itibaren 250 gün derece geçmesi lazım bir kelebeğin çıkması için. Yani belirli bir sıcaklık lazım. Yani sıcaklık olmadan hemen kelebeğin çıkması mümkün değil. Yani Allah Teala onu da öyle ayarlamış ki yani mesela çiçek döneminde bu çıkmaz. Daha elmalar biraz böyle ceviz büyüklüğünü falan alır ki işte o zamanlar iç kurdu çıkar. Yani şeyin çıkma zamanını meyvenin girilecek döneme ulaşmasını ayarlamış. O bakımdan çok küçükken, çiçekken bu dönemlerde iç kurdu ilacı atmanın bir anlamı yok, faydası da yok. Yine ikinci, üçüncü nesillerde bu şekilde hesap ediliyor. Bizim ne yapmamız lazım? Bu zamanını tespit ettikten sonra ilaç kullanıp diğer önlemleri aldıktan sonra işte anlattık. İyi tarım uygulamalarını uygulayacağız. Kültürel önlemleri uygulayacağız. Biyolojik mücadeleyi uygulayacağız. Baktık hakkından gelemedik. O zaman son çare olarak ilaç kullanmamız lazım. Peki hangi ilaçları kullanacağız? Ne yapacağız? Bakanlığın yayınlamış olduğu teknik talimatlar var. Tarım İl İlçe Müdürlüklerinde bunlar mevcut. Şimdi buralarda çok dikkatli çalışmalar yapılarak hangi ilaçların en etkili ve aynı zamanda çevre ve insan sağlığına en az zararlı olduğu tespit edilen ve etkili olan ilaçlar birinci kategoride, ikinci kategoride diye sınıflandırılmış. Bunlardan gidip tavsiye alıp o ilaçları kullanabiliriz. Mesela nedir? Heksaflumuran, teflubenzuren, diflobenzuran, trimflumuran gibi etkili maddeli ilaçlar rahatlıkla kullanılabilen ilaçlar. Bunların tabi bunlar etkili madde bazında söyledim ben. Firmalardaki ismi bunların hep farklıdır. Değişik değişik. A firması bir atkor, B firması başka bir atkor. Ama aslında gerçeğine baktığın zaman aynı ilaçtır. Birininki adı Ali'dir, ötekinin Veli'dir. O bakımdan bunlara da dikkat etmemiz lazım.